Şşş.
Woohoo! Oley! Şimdiden daha iyi hissediyorsun. <laughs> Aa, çok erken konuştum. Ama peki burada ne yapıyoruz?
Gabriel bunu yapmama asla izin vermezdi ama çok güçlü bir his canavarı yaratacağım. Var olanın en güçlüsünü hem de.
Hayır, bunu yapma. Dinlenmelisin sen.
Gabriel umutsuzca mucizeleri istiyor. Onları ona veren kişi olmak istiyorum.
Aa, <laughs> bu çok romantik.
Dulce, tüylerimi aç. Git benim güzel sevgilim ve yarattığıma hayat ver. Uğur böceği, ben Mayura. Sen kara kedinin gerçek takım arkadaşı olacaksın ve tek bir hedefin olacak. Ondan mucizesini almak.
Hazırım Mayura.